Fenerbahçe, taraftarlarını söyleyin, seni burada görmek ne güzel. Bu şimdi çıktı ve şimdiden sizin için ilk elden getirdim ve Fenerbahçe'de olup olan her şeyden haberdar olmak isterseniz, Fenerbahçe hakkında her zaman güncel haberdar olmak için şimdi abone olun. Jorge Jesus'a milyonerlik teklifi gelir ve Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Tite olarak kabul edilir ve Vasco'ya penaltıdan başlama teklifinde bulunur. Uluslararası futbol sahnesi, anlaşmalar, transferler ve takım değişiklikleri ile her zaman hareket halindedir. O L Esporte'den Bruno Andrade'nin verdiği bilgiye göre, geçtiğimiz günlerde Portekizli teknik direktör Jorge Jesus, Suudi Arabistan milli takımını çalıştırması için milyoner bir teklif aldı. Siz de Fenerbahçe'yi yürekten seviyorsanız bir like atın. Şu anda Jesus tarafından yönetilen Türk kulübü Fenerbahçe'nin yeni bir teknik direktör aradığı ve eski Brezilya teknik direktörü Tite'nin yoğun bir şekilde değerlendirildiği anlamına geliyor. Fenerbahçe, kadroyu daha da güçlendirmek için Vasco'da Mauricio Barbieri'nin sol beki Lucas Piton ile de ilgileniyor. Türk portalı Enganç Sports, Piton'un bir sonraki transfer dönemi için kulübün listesinde olduğunu bildirdi. Geçen sezon Piton, Corinthians'ta forma giyerken, Fenerbahçe oyuncuya çoktan ilgi göstermişti. Fenerbahçe'nin yanı sıra Josh Wander'ın yedi yüz yetmiş yedi Partners tarafından yönetilen bir İtalyan kulübü olan Genoa, yirmi iki yaşındaki sol bek ile ilgilendiğini bildirdi. Lucas Piton, Vasco için yirmi maça çıkıp bir gol atıp beş asist yaparak sol bek pozisyonunda öne çıktı. İyi Fenerbahçe taraftarınız, bu hakkında ne düşündünüz? Bunu bekliyor muydunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazın, bu konuda ne düşündüklerinizi gerçekten öğrenmek istiyorum. Ah ve kanalı takipte kalın, çünkü Fenerbahçe'den son haberleri her zaman yayınlıyorum, kaçırmamak için abone olun.